Yok abi. Oturuyor hala mal mal. Bir sıkıntı yok. Tamam biz buradayız. Asayiş Berkemal.
Şş. Bir baksanıza. Tuvalete gitmem lazım.
Altına yap.
Sen bana hatırlat da buradan çıkınca senin boynunu kıracağım. Unutturma ha.
Benim boynumu mu kıracaksın sen? Ha? Nasıl olacak o? Anlat bakalım.
Bak şöyle.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yaralanmadın değil mi?
Yok, yok. Ne oldu?
Kaçtı herif. Sesler duyulmuştur. Hadi gidelim buradan.
Bekleyelim. Necip gelecek, bekleyelim.
Ayakta duracak halin yok. O sonra düşünülecek şey. Hadi. Geç bakalım şöyle.
Abi! Bu ne hal ya?
Kaza falan yok. Kavga etmişler. Bize söylemek istememiş sadece.
Ya aklım çıktı ya, aklım çıktı. Biliyordum zaten yalan söylediğini.
Tamam kızım, olan oldu, biten bitti. Uzatma.
Nasıl uzatma ya? Nasıl uzatma? Benim senden başka kimsem mi var?
Sana bir şey olursa ne yapacağım ben?
Bak bakayım bana. Ben seni bırakıp bir yere gider miyim hiç? Hı?
Şu haline bak ya.
Aa.
Sen bir de onların halini gör.
Hah.
Hadi neyse, ben gittim. Yüzünü gözünü temizle, kendine gelince konuşuruz.
Efkar baba. Eyvallah. Gel bakayım buraya. Gel.
Ya.
Oh, iyileştim.